Herkese merhabalar. Yine eğlenceli bir deney videosuyla karşınızdayım. Bu hafta sizlerle patatesten pil yapacağız. Piller elektrik enerjisini kimyasal enerji şeklinde depolandığı cihazlardır. Günlük hayatımızda kullandığımız pek çok elektronik eşya, taşınabilir olanlar piller sayesinde var olmaktadır. Örneğin tabletlerimiz, cep telefonlarımız, kalp pilleri, işitme cihazları, bunların hepsi piller sayesinde şu anda günümüzde kullanılmaktadır. Farklı pil çeşitleri bulunuyor. Oyuncaklarda, kumandalarda, saatlerde alkalin piller bulunurken cep telefonlarında lityum iyon pilleri tercih edilmektedir. Şimdi ben de bugün sizlerle patatesten pil yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Malzemelerimiz 3 adet patates, 3 adet çinko levha, 3 adet bakır levha, led lambalar, voltmetre ya da multimetre, krokodil kablolar. Patatesimize çinko levhamızı ve bakır levhamızı saplıyoruz. Krokodil kabloyu bakır levhaya tutturduk ve ucunu voltmetrenin artı kutbuna, çinko levhaya tutturduğumuz krokodil kablonun ucunu da voltmetrenin eksi kutbuna bağladık. Voltmetrede gördüğünüz değeri not alıyoruz. Şu an burada görünen değer yaklaşık 0,8 civarında. Bakalım bu değer LED lambamızı yakmaya yetecek mi? Çinko levhada bulunan kabloyu LED lambamızın kısa bacağına, bakır levhada bulunan kabloyu LED'in uzun bacağına bağladık. Gördüğünüz gibi lamba yanmıyor. Şimdi aynı işlemi iki patates ile deneyelim. İkinci patatesimize de çinko ve bakır levhaları saplıyoruz. Ve tekrar voltmetrede hangi değeri göreceğimizi ölçeceğiz. İki patatesi birbirine bağlarken krokodil kablo ile çinko ve bakır levhanın peş peşe gelmesine dikkat edelim. İki çinko levha bir arada olmamalı. Dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta orası. Yine bakır levhayı voltmetrenin artı ucuna, çinko levhayı voltmetrenin eksi ucuna bağlıyorum ve voltmetrede gördüğümüz değeri okuyalım. Şu anda voltmetrede görülen değer yaklaşık 1,2 civarında. Değerimizi not alalım ve şimdi lamba yanacak mı bakalım.
Çinko levhadaki kabloyu led lambanın kısa bacağına, bakır levhayı led lambanın uzun bacağına bağladık. Az önce gördüğünüz gibi iki patatesle de lambayı yakmayı başaramadık. Şimdi üçüncü patatesimizi deniyoruz. Yine patatesimizi, bakır levhalarımızı ve çinko levhamızı saplıyoruz. Üç patatesi birbirine bağlıyoruz. Üç patatesi birbirine bağlarken sırayla bakır, çinko, bakır, çinko, bakır, çinko diye gitmeye dikkat edelim. Tıpkı bu basit bir elektrik devresi kurarken pillerin artı ve eksi kutuplarının sırayla birbirine bağlanması gibi olmalı. Yine voltmetrede 3 patatesin değerini ölçelim. Yaklaşık 1,5 civarı, 1,6 civarı bir değer gördük. Bakalım bu değer lambamı yakmaya yetecek mi? Yine çinko levhadaki kablonun bir ucunu ledin kısa bacağına, diğer ucunu ledin uzun bacağına bağladık. Ve evet, göründüğü gibi lambamız yanıyor. Farklı renkli bir led lamba ile denememizi de yapalım. Patatesin içerisindeki suda asit özelliği gösteren maddeler bulunmaktadır. Bu maddeler patatese elektrolit bir çözelti olma özelliği kazandırır. Elektrolit çözeltinin ne kadar kuvvetli olduğu aslında patatesin ne kadar sulu olduğuna da bağlıdır. Daha sulu patatesler daha kuvvetli piller oluşturmamız demektir. Bu haftaki deneyimiz bu kadardı. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.